Komik olmuşum değil mi?
Yo, çok tatlı olmuşsun.
Ben çok üşümüşüm.
Gel gel.
Sen de bunu mu buldun?
Ha, yakışmış mı?
Çok.
Alp Bey olmuş mu?
Ya ben ısınamıyorum. Hasta olmam değil mi?
Yok. Dur. Hah, bak battaniyemiz de var.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Ay, Osman amcacığım ne yapıyorsun burada gecenin bir köründe? Hadi gel evimize gidelim.
Orası benim evim değil. Oturan otursun. Ben burada kalacağım.
Çocukluk yapıyorsun ama farkında mısın?
Yaparım yapmam. Zaten ben kimsenin umurunda değilim. Kurt kocayınca kuzuların maskarası olurmuş.
Olur mu öyle şey Osman amcacığım? Biz hepimiz seni seviyoruz, sayıyoruz. Ama kabul etsen de bazen biraz fazla...
Tamam tamam anlatma, biliyoruz tamam. Anahtarı getirdin mi sen?
Getirdim.
Ver o zaman.
Ayşe teyzeye ne diyeceğim ben şimdi?
Ne dersen de ben öyle birini tanımıyorum.
İyi, al bari.
İnanılır gibi değil. Aynı gün, aynı saatte, aynı yerdeyiz. Ama ikimiz birbirimizi görememişiz, öyle mi?
Abartma Cem. En azından 15.000 kişi vardı o konserde. Nasıl görebilirdik birbirimizi?
Bak bunu hiç düşünmemiştim. Aa, Betül geldi.
Cem.
Hoş geldin.
Merhaba.
Betül ben. Nur.
Mine'nin annesi. Ya kusura bakma, biz <laughs> başladık ama ikimiz de çok acıkmışız.
Önemli değil. Çok aç değilim ben.
Canım şarap?
Hı hı.
Biz de Cem'le eski günlerden bahsediyorduk.
Ben sana bir şey soracaktım. Sen hangi şehirde yaşıyorsun Almanya'da? Ara sıra iş için geliyorum. Ararım, görüşürüz.
Ya çok sevinirim. Berlin'deyim. Geliyor musun oraya?
Bir kez gelmiştim fuara. Aa, önümüzdeki ay o fuar var yine.
Çok güzel. O zaman ben de seni yemeğe davet ederim.
Tamam.
Aslı,
Hı.
sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle. Ay ne güzel uyuyordum Efe ya.
Şşş, beni dinle.
Şimdi ben desem ki sana...
Evet.
Ben... Alo. Duyamıyorum. Alo. Alo.
Ya şurada konuş, orada daha iyi çekiyor.
Alo. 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 Ya ben duyamıyorum ki. Bir dakika. Alo. Ya çek.
Efe.
Çek. Ya alo. Ya sesiniz gelmiyor.
Efe. Benim. Deniz.
Deniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.